Almanya'da eğitim vizesi için gerekli olan evraklar: bir. Lise transkripti, iki. Lise diploması, üç. Y K S sonuç belgesi, dört. Ö S Y M yerleştirme belgesi arkadaşlar. Bu dört belgeyi noter tasdikli, yeminli tercüman onaylı ve apostilli bir şekilde hazırlıyoruz. Daha sonra eğitim hayatınızla ilgili bir C V hazırlayacaksınız. Nedir bu C V? Sizin birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar olan eğitim hayatınızla ilgili geçmişiniz. Hangi okullarda okudunuz, hangi yıllarda okudunuz. Bunun dışında ek de sizin eğitimle alakalı katıldığınız seminerleri de gösterebilirsiniz. Mesela ben InvestUp'la ilgili bir eğitim seminerine katılmıştım. Bunu aşağıda ekte göstermiştim. Bunun dışında Almanya'da kazandığınız üniversiteden kabul belgenizi de göstermeniz isteniyor. Eğer dil kursuna gidecekseniz dil kursu kayıt belgeniz, nerede olduğu, haftada kaç saat ders göreceğinizi aynı şekilde belirteceksiniz. Bloke hesap veya sponsorluk belgesi. Nedir bloke hesap? Sizin Almanya'da kalacağınız süre boyunca geçiminizi sağlayacağınızı kanıtladığınız bir banka hesabıdır. Bunun dışında sponsorluk belgesi de sizin burada bir akrabanız veya tanıdığınızın size sahip çıkacağına dair, sizin açıkta kalmayacağınıza dair bir taahhütte bulunup size bu belgeyi vermesi. Bunun dışında ihtiyaçlarınız arasında tabii ki de vize başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmanız. Son olarak bütün belgelerimizi eksiksiz bir şekilde tamamladıktan sonra vizeye teslim edebiliriz. Bunun gibi daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.